Uzaylılar, İnsanoğlunun korkulu rüyası. Belki de değil. Ama korkanlar var, bunu biliyoruz. Belki çoktan dünyayı ziyarete geldiler ama haberimiz yok. Belki de hiç haberleri bile yok bizden. Neyse, konuya dönelim. Uzaylılar neden dünyayı ziyarete gelmediler? İşte bu şahıs yüzünden. Dünya böyle bir yer. Avrupa ve Asya kıtasının arasında bulunan Türkiye, uzaylıların korkulu rüyası. Türkiye'de kaç çeşit cins vardır? bir. Klasik erkekler. Anlatmama gerek yok zaten. iki. Klasik kızlar. Uzaylılara trip atar, U F O görünce, fiyatını sorup duyunca gözü açılıp uzaylılara çıkmaya başlar. Bilirsiniz, klasik Türk kızı işte. Ay'a çıksa ilk adımını aydan bekler. Üçüncüsü. Gençler, bunu ciddiye almayın. Troll amaçlı bir videodur. Minibüs şoförleri. Onu anlatmama gerek yok. Taksi filminin Türk versiyonu. Ve uzaylıların gelmeme nedeni. Veletler. İşte veletler. Veletler günde on altı saat uyur ve kalan sekiz saatini Wolf Team ve League of Legends oynayarak ya da kendi tabirleriyle Wolf Team veya LoL oynarlar. Uzaylılarla bir el, bir el atıp feedledikleri için uzaylılar oyundan çıkmış ve Skype'dan arayıp ana bacı küfür etmiştir. Uzaylılar onları duyunca felç geçirmiştir ve düşündüğümüzün aksine bizden korkuyorlar ve bu yüzden gelmiyorlar. İşte bu kadar basit. Amerika'nın, kısacası A B D'nin bize hazırladığı bir oyun. Peki dünyaya uzaylılar nasıl gelir? A B D bunu düşünmüştür ve bütün veletleri bir şehirde ya da bir bölgede toplayıp orada Joy Games size beleş kod dağıtacak derler ve bütün veletler oraya gider ve biletler ücretsizdir bu arada diyecekler ki veletlerin hepsi gitsin ve veletler hepsi gider. A B D oraya bir bomba atar ve dünyaya uzaylılar anında gelir.